Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bunu yapıyoruz. Şaka şaka. Bugün size böyle bir dünyamı göstereceğim. Oynayacağız Minecraft'ta. Ama videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olmayın ve like atmayın. Atmayın işte, şaka şaka. İsterseniz atın, ister istemiyorsanız atmayın. Şimdi gelelim konuya. Dünyam neden böyle? Şimdi bu eşyaları da yaratıcıya geçip mi aldın diyeceksiniz. Ya hayır. Şimdi ben şu şu şu, şu odunu kırınca rastgele eşya geliyor. Gördüğünüz gibi elmas geldi de bebek zombi git. Birisini işte böyle. Arkadaşlar videoyu beş like gelirse modu gösteririm size. Öyle. Dünyamızda oynayacağız böyle. Rastgele blok da geliyor bak böyle. Lan. Ya Creeper. Envanterim böyle benim. Toprakları aldık. Kapatalım burayı. Vallahi çok kötü görünür. Tralala tralala bombardino. Neyse. Şimdi size öyle bir şey göstereceğim ki inanamayacaksınız. <laughs> Evet. Arkadaşlar gördüyseniz her yer elmas. Bakın. Yani elmas uzaya kadar gidiyor. Ah. İşte böyle. Ben buraya daha hiç gezmedim. O yüzden bir gezek. Şu elmasa bak ya. Burada marşet var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya.
Tamam, geldik buraya. Buraya geldiysek iyidir. Bir dakika, ben neden böyle koyuyorum? Şöyle koysam. Tamam, böyle koy. Vallahi arkadaşlar. <laughs> Skinim Davus. Değiştir skini. Skini bu yaparım. Şaka. Şu anlık bu yapacağım. Sonra Dream yaparım. W S. Amar Shift. Aa, da vagon. Ne var? Altın elmayı al. Meşaleleri al. Meşaleler al. Şunları da al. Yemeğimiz biterse yeriz. Allah. Al. Tamam. Zaten kömüre ihtiyacımız yok. Vallahi. Şuna bak yani. Minecraft'ta bunun böyle oluşması dünyada imkansız. Vallahi imkansız. İmkan, imkansız diyorum. İmkan, imkan ya. Lan! Heh. Piglin geldi. Ya sen ne? Şu oyunu ver. Altın elma. Altın elma. Tralala tralala. Bombardino kar. Oha! Bir altın elma var. Şansa bak artık ya. Tralala tralala. Bombardino karo. Hmm. Tralala tralala. Bombardino. Valla burada ne var? Meşaleleri al abi. Al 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 al. Al şunları al al. Al şunları. Bir de koy.
Odun yapar. Ya yeter, unut. Yanlış koydum bir de üstüne. Ya. Odunum bitiyor. Tralella tralla. Bombardino krokodilo. Lea. Tü, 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 tü. Tü, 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 tü. Tü, tü. Lan bedrock gitti ya. Hayır. Ya tek bu biliyoruz. Koy. Tralella tralala. Os. Ananı. Hayır. No. Hayır. Ya hayır ya. Ben bir yere lav koymuştum ya. Sandığa bakalım. Şimdi oraya nasıl gideceğiz? Sandıkta da bu. Of. Ben bir su bulacağım. Sonra videoyu tekrar açacağım. Arkadaşlar suyu buldum. Ve eve geldik. Vallahi uzun oldu. Aa. Aa. Şuradan. Hayır. Ya yeter ya, yeter ya, yeter ya, yeter. Oh. Oo. Büyülü altın elmayı. Neden yedim? Çünkü yes baby. Ne?
Davul. Hadi kalan bir gelemedim bitti gari ya. Hadi ya hadi hadi. Ya. Dur. Kaç tane blok var ki bizde? Tralala tralala. Bir dakika. Bir dakika. Ee, tamam yeter yeter. Bak gidin ya. Tralala tralala. Tralala tralala. Tralala tralala. Zaten demiri harcasak da zaten bir sürü demirimiz var. Şimdi bir şey yok. Tralala tralala. E buradan nereye gideceğiz şimdi? Tralala tralala. Bombardino kara. Oğlum lava düşmüş. Lan. Gider misin? Gider misin? Gitmez misin? Heh. Uuu. Lan. Heh, öyle Lan. Hos.
Oha! Şansa bak. Yuh! Bir dakika, şu an tehlikede. Var değil mi? Ve lan! Hayır. Ananı. Ses çıkarma. Şey yap. Ses çıkarmayı akıl bile etmemeliyiz. Arkadaşlar ben buradan nasıl kurtaracağım? Kurtulacağım bilmiyorum. Sik. Az önce yanımızdaydı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar öldük ya. Adama bak, kalkan kırıyordu. Ondan intikam almaya gidiyorum. Arkadaşlar ben geldim de. E nerede hani bu? Nereye gitti lan bu? Onun. Ne oldu lan buna? Arkadaşlar buradaymış. Arkadaşlar korkuyorum. Hareket etme. Lan. Git git. Ha, koku alma. Gelme. Lan gelme. Arkadaşlar video bitsin, görüşürüz.